Herkese merhaba arkadaşlar. Matematiğin Temeli kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çember konusunu ele alacağız. Çemberde kiriş nedir, teğet nedir, kiriş ve teğet olmanın özellikleri nedir? Bunlara bakacağız. Şimdi hemen çemberin tanımını yaparak başlayalım. Çember düzlemde sabit bir nokta. Biz bu sabit noktaya O noktası demişiz. Bu noktaya eşit uzaklıkta bulunan, bakın R kadar uzaklıkta bulunan noktaların oluşturduğu kümeye biz çember diyoruz. Biz O noktasına çemberin merkezi, R'ye ise çemberin yarıçapı diyoruz. Şimdi R birim kadar uzaklığa gittiğimiz zaman buralara B ve A diye isimlendirme yapmışız. Bu B ile A arasında kalan parçaya biz çemberin yayı diyoruz. Ve yay şu şekilde hafif eğik şekilde gösterilir. Şimdi bir sonraki slaytımızda hemen kesen ve kiriş nedir? Onlara bakacağız. Kesen gördüğünüz gibi bir çemberi iki noktadan kesen doğruya diyoruz. Doğru dediğimiz nedir? Bizim sonsuza kadar gider. Ama biz eğer çemberi iki noktada kesen doğru parçası ise sınırlı bir doğru parçası olursa da biz buna kiriş diyoruz. Yani doğruysa kesen, doğru parçası ise kiriş oluyor. En büyük kiriş çaptır. Çapımız bizim eğer yarıçapı biz R dersek çapımız 2R olur ve tam merkezden geçer. En büyük kiriş de bizim çapımız yani 2R oluyor. Şimdi sizlerle birlikte doğrunun çembere göre durumlarına bakacağız. Şimdi doğru ile çember birbirine göre 3 farklı konumda olabilir. İlk olarak doğru çemberi kesmez. Doğru çemberi kesmez dediğimizde şimdi bir tane çember aldık ve çemberin dışından geçen bir D doğrusu aldık. Bu doğruyla çember kesişmiyor. Çünkü bakın doğru üzerinde bir A noktası almışız ve çemberin merkezinde bir O noktası var. Bakın bu uzaklık gördüğünüz gibi çemberin yarıçapından büyük. O yüzden doğru çemberi kesmez diyoruz. Bakın şekildeki görselde de çember ve doğru kesişmiyor. İkincide ise bakın doğrumuz çembere teğet olmuş. Yani arada gördüğünüz gibi bu birinci durumdaki gibi bir mesafe yok. Yani OA dediğimiz uzaklık aslında yarıçapa eşit. Bu nedenle doğru çembere teğettir diyebiliriz. Bir de az önce biz bu parçaya ne demiştik? Doğru ile kesiyorsa Kesen demiştik. Bakın doğru çemberi iki noktada kesiyor ama bu sefer R'den daha küçük bir değere sahip. Bu yüzden doğru çemberi iki noktada keser diyeceğiz. Yani bize mesela soruda doğru çembere teğettir derse hemen biz sorunun altına bu şekli çizmemiz gerekiyor. Bu şekilde 3 tane durum olduğunu görüyoruz. Şimdi kirişin bir takım özellikleri var. Özellikle ben size bu iki özelliği göstereceğim. Çünkü çok fazla sorularda karşımıza çıkıyor. Şimdi gördüğünüz gibi burada bir kiriş vermişim ben. Bu kiriş benim yarıçapımı, merkezim O noktası, gördüğünüz gibi yarıçapımı kesmiş. Şimdi kirişimiz yarıçapı gördüğünüz gibi iki eş parça olacak şekilde kesmiş. Bu şekilde keserse biz soruda hemen bir takım özellikleri direkt yazacağız. Bakın birincisi burada bir dik açı oluşur. İkincisi bir takım eklemeler yapacağız soruya. Bakın O noktasını biz yarıçapını çizecek olursak iki tarafa da gördüğünüz gibi R ve R oluyor. Yani bu yarıçaplar birbirine eşit olduğu için burada da bir eşitlik ediliyor. Üçgenler konusundan hatırlarsınız şu şekilde üçgen verildiğinde üçgenin diklik, iki kenar uzunluğu eşit, buradakiler eşit ve açı ortay oluyordu. Hatta biz buna muhteşem dörtlü diyorduk. <clears throat> Çok pardon. Buradan da muhteşem dörtlüyü elde edebiliyoruz gördüğünüz gibi. Yani burada oluşan üçgen bize muhteşem dörtlüyü verir. İkinci özelliğimize bakacak olursak yine iki tane kesen verilmiş. Biz bunların adına ne diyorduk? Kesen. Bu kesenler birbirine paralel olursa arada kalan yayların ölçüleri birbirine eşit olur. Yani bu yayın ölçüsü x ise bu yayın ölçüsü de x olur. Yani kesenler birbirine paralelse arada kalan yayların uzunlukları birbirine eşittir diyebiliriz. Son olarak teğetin özelliklerine bakacağız. Teğetin özellikleri de bakın ne dedik biz? Mesela şu kısma biz A noktası diyelim. Bakın OA uzunluğu gördüğünüz gibi yarıçapa eşit. O zaman biz ne dedik? Çember ile doğru birbirine teğettir. Eğer teğet oluyorlarsa burada bir dik açı meydana gelir. Bunu unutmamamız gerekiyor. Bu çok önemli. Direkt birbirine teğetlerse teğet oldukları noktada dik açı oluşur. Şimdi bir de sorularda şu tarz çıkıyor. Bir çember çiziliyor. İki tane paralelle kesiliyor ve bakın buralarda teğet oluyor. Az önce ne dedik? Teğet olduğu noktada dik açı oluşur dedik.
Ve çok önemli bir özellik, burada kalan uzunluklar birbirine eşit oluyor. Bakın burada aslında gizli bir şeklimiz çıktı fark ettiyseniz. Şu kısımda bir deltoid çıktı. Bu deltoidde özelliğimiz neydi mesela? Buradaki açılar birbirine eşit oluyordu. Buradaki açılar birbirine eşit oluyordu. Yani kısaca karşımıza bir deltoid çıktığının farkında olmalıyız. Kısaca toparlayacak olursam kirişin özelliklerine ne dedik? Muhteşem dörtlü üçgenine çok dikkat etmeliyiz. Sorularda gizlenebilir dedik. Teğetin özelliklerinde bakın gördüğünüz gibi deltoid şekli karşımıza çıkabilir. Bu şekilde teğet, kiriş nedir bunları öğrenmiş olduk. Bir sonraki dersimizde iki çemberin birbirine göre durumlarına bakacağız. Bugünlük bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Aklınıza takılan bir kısım olduysa yorumlarda belirtebilirsiniz. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Herkese iyi çalışmalar.